Aslında tabii son dönemin en e, popüler tartışma konularından biri kadına şiddet. E, hiç kuşkusuz ki medyada sürekli dillendirildiği vakit özendirici mi oluyor, kaygılarını da beraberinde getiriyor. Yoksa bir algıda seçicilik durumu mu var? Yani zaten var olan bir şeyi e, fark etmeye mi başladık? Devletin bu konudaki çalışmaları e, kafi midir? E, bunun için yapılan işte sığınma evleri, işte orada barınan kadınların barınma süreleri ve oradaki koşullar bakımından da yeterli ya da sağlıklı mıdır? Bütün bunları konuşacağız. Daha fazla neye ihtiyaç var? O soruları yanıtlayacağız. Avukat Sevda Şahin var. Bu işe çok kafa yormuş bir aktivist bir isim. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Merhabalar, hoş bulduk. Sağ olun.
Bizim kadına şiddet tablomuz nedir? Önce oradan başlayalım. Biz bu konuda mesela batılı devletlerin ilerisinde miyiz, gerisinde miyiz? Böyle bir şey var mı? Ya da işte ne bileyim e, daha eğitimli erkek karısını daha az döver, daha işte eğitimsiz kadın kocasından daha fazla dayak yer gibi bir şey, bir sınıflandırma yapabiliyor muyuz?
Aslında sınıflandırmaya gelmeden önce bu konu neden hiç gündemden düşmüyor? Ee, bununla ilgili Birleşmiş Milletler'in iki bin yedi yılında yapmış olduğu bir istatistik var.
Hı hı.
İsterseniz e, konunun çok çok ciddi olduğunu bu istatistikler sonucunda zaten görebiliyoruz. Bunları sizinle bir paylaşmak gerekirse eğer.
Buyurun.
Kadınlara karşı şiddet e, dünyada en yaygın ancak en az cezalandırılan suçtur.
Hı hı.
Tahminlere göre yüz on üç ila iki yüz milyon arasında kadın demokratif olarak kayıp görünmektedir. Ya demokratif olarak kayıp gözükmektedir.
Ne, ne olarak? Hı hı.
Yani buradan ya doğar doğmaz ölmüşler ya da erkekleri, kardeşleri ve yakınları taraftan öldürülmüşlerdir. E, fuhuşa zorlanan, e, gıda e, fuhuşa zorlanan ya da bunun için satılan kadınların sayısı yılda yedi yüz bin ila dört milyon arasındadır. Cinsel kölelik düzeninden elde edilen kazançlar yılda on iki milyar dolayındadır. Küresel olarak on beş ila kırk beş yaş arası kadınlar kanser, sıtma, trafik kazaları ve savaşlardan daha ziyade erkek şiddetinin sonucunda hayatını kaybetmektedirler. En az üç kadından biri dövülmüş, cinsel ilişkiye zorlanmış ya da hayatı boyunca başka türlü suistimal edilmiştir. Bunlar arasında tecavüzler, kötü davranışlar. Dinsel kültürler e, ve benzeri nedenlerle yılda iki milyondan fazla kız çocuğunun genital organına hasar verilmektedir. Bu oran on beş saniyede bir kız çocuğu demektir. Sistematik tecavüzler yeryüzündeki birçok çatışmalarda bir terör silahı olarak kullanılmaktadır. Araştırmalar kadına karşı şiddet ile H I V virüsü arasında yükselen bağlantıyı göstermekte ve H I V bulaşmış kadınların daha fazla da şiddete maruz kaldıklarını, şiddet kurbanlarının da H I V bulaştırma risklerinin daha yüksek olduğunu ortaya koymaktadır. Dolayısıyla bunlar kara bir tablo ama kadına karşı e, var olan bir terörün istatistiklere yansımış olan bir sonucu. Durum bu kadar vahim, durum bu kadar karamsar. E, dolayısıyla gündemde düşmesi, dünyada ve ülkemizde tabii ki gündemden düşmemesinin en büyük nedenlerinden de bu istatistikli sonuçlar diyebiliriz.
Orada o zaman şunu anlayabiliyor muyuz? Yani bu sadece Türkiye'nin sorunu değil. Bu hani e,
Tabii dünyanın bir sorunu, tabii dünyanın bir sorunu. Dolayısıyla bu e, istatistik Birleşmiş Milletler tarafından yapıldığı için dünya genelinde kadına uygulanan bir, ben soykırım mı diyeyim artık terör mü diyeyim, adına ne derseniz deyin, e, ilan edilmemiş kadına karşı bir savaş gibi görüyorum açıkçası.
Peki bu mesela e, az evvel siz sayarken tabii dikkat ettik. E, yani sadece kocalardan kaynaklanan bir şiddetten söz etmiyoruz. Abi ya da baba e, e, gibi
Yakınlar, abi, baba tabii ki yani e, ama en çok e, kadına karşı şiddet en yakınında olan kocasından geliyor maalesef.
ya da eski kocasından.
Eski kocasından, kocasından, evet.
En çok mesela son günlerde karşılaştığımız vakaların başında da hep o geliyor galiba. Yani eski koca e, kendinden sonra kurulan yeni hayata e, çok fazla e, hay- hayatta çok fazla görmek istemiyor galiba karısı. Yani kendinden sonra evlenmesini, kendinden sonra bir başka erkekle flört etmesini ya da e, başka bir takım konulardan.
Bir ikinci hayata e, kurarken zaten bunlar adliyeye yansıdıktan sonra basın aracılığıyla halka duyuruluyor. Aslında e, basın aracılığıyla halka duyurmayan veya adliyeye yansımayan o kadar fazla evlilik içerisindeki şiddet var ki bizim gördüğümüz inanın e, çok çok e, küçük bir oran.
Hı hı. Peki evlilik içindeki şiddetin e, ana değişkenleri e, kadının kendi ayakları üzerinde duramayacak kadar sosyal ekonomik, ekonomik özgürlüğünü elde etmemiş olması ya da e, daha eğitim seviyesinin düşük olması falan mı? Yoksa bu çok fark etmiyor mu?
Kadına karşı şiddet aslında her kesimden geliyor. Her e, eğitim oranından veya ekonomik veya sosyal e, değişkenlik gösteren her kesimden var.
Yani niye kaçamıyor kadın? Biraz onu anlamaya çalışıyorum.
Kaçıyamamasının sebebi bir kere fiziksel yetersizlik, kanuni olarak e, tabii ki eksikliklerimiz çok mevcut. Onun ötesinde tabii ki başka bir alternatifinin olmaması, sosyal ve ekonomik olarak zayıf bir konumda olması nedeniyle bunlara maruz kalıyor.
Yani mesela e, daha profesyonel meslek sahibi kadınlar herhalde e, belki çok rahat e,
En azından kanuni haklarını biliyor. En azından eğitim düzeyi daha yüksek olan veya ekonomik özgürlüğü, tabii ekonomik özgürlüğü daha iyi olan kadın daha çok ekonomik özgürlüğü olmayan bir kadına göre kendini koruyabiliyor.
ve kendine bir iş bulup bir ev tutup yaşayabiliyor.
Hiç yoksa da kaçabiliyor. Dediğim gibi kanuni haklarını çok daha rahat kullanabiliyor. Dolayısıyla en çok şiddete maruz kalan veya bunu kendi içinde yaşayan kadın, ekonomik ve sosyal güvencesi olmayan kadınlarımız çekiyor.
Peki mesela evde kadına şiddete götüren e, ana konu ne? Yani e, yemeğin tuzu fazla olmuş gibi bir şey de kadına şiddeti doğurur mu?
Yani öyle komik, öyle e, küçük şeylerden kadına karşı şiddet e, şiddete yol açan konular var ki sizin de söylediğiniz gibi e, yemeğin tuzu eksik, beş dakika geç geldin veya işte e, atıyorum e, eşin dışarıda çekmiş olduğu stresi daha çok gelip evden, özellikle kadının kadının üzerinden deşarj olma metodu da diyebiliriz buna. Dolayısıyla bana gelen adli vakalarda çoğunlukla ciddi bir sebep göremedim tabii ki. Ee, Kadın her şekliyle en sonunda dayak yiyebiliyor yani. Bunun haklı bir gerekçe olmasına da gerek yok.
Peki kadına şiddet, e, geçen e, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin dedi ki kadına şiddet sadece dayak değildir. Nedir başka kadına şiddet?
Psikolojik, e, onun ötesinde e, psikolojik olarak baskı altında tutabilme, mobbing uygulayabilme, onun ötesinde e, tecavüz edebilme, e, her türlü şiddetin ve olumsuz davranışların adı konulamasa da her türlü olumsuz münferit olayda kadına karşı şiddet dediğimiz e, ortak paydada olan vakalardır.
Peki nedir e, kadının bundan sonraki e, hukuki hakları?
Aslında e, Ailenin Korunma Kanunu'nda özellikle uluslararası sözleşmeler Türkiye'nin tarafı olduğu, anayasa başta anayasa olmak üzere ceza kanununda kadınlarımıza yönelik e, belli bazı şiddete yönelik olarak davranışlardan dolayı cezai hükümler, onun ötesinde aile kanununda getirilen özel hükümler yanı sıra e, en son şu anda e, bakanlığın yapmış olduğu kadına karşı yönelik şiddet nedeniyle hazırlamış olduğu bir yasa taslağı var ki bunlar umut verici gelişmeler. Bunların başında e, öncelikle taslağın getirdiği yenilikler arasında e, şiddet uygulayana e, zorunlu psikolojik tedavi görmesi amaçlanacak. Alkol bağımlılığı varsa bunlar tedavi altına alınabilecek. Şiddet uygulayanlar eğitim programlarına dahil edilecekler.
Alkol giren evlerde şiddet e, e, ya doğru orantılı mı?
Tabii olumsuz, e, tabii ki olumsuz, çok da etkileniyor. Alkol bağımlılığı olan e, kocaların eşlerine daha fazla e, şiddet uyguladıklarını yani üçüncü haberlerden görebiliyoruz. Basına yansıyan olaylardan veya adliye vakalar görebiliyoruz.
İçti içti karısını dövdü. Yani çok klişe yani.
Evet, işte işte e, karısını dövdü gibi çok basit e, nedenlerle e, en nihayetinde kadına karşı şiddeti her manada görebiliyoruz.
Hı hı. Taslağı anlatıyordunuz buyurun.
E, taslağın getirdiği yenilikler arasında şiddet gören kadına sığınma yeri açılacak. Bunun mali giderleri bakanlık tarafından karşılanacak. Ee, onun ötesinde şiddete şiddet uygulayan erke, erkeğe e, palanga takılacak. Önlem olarak da erkeğin telefonları dinlenebilecek. Onun ötesinde hukuki altyapı güçlendiriliyor tabii. Şu anda üç maddelik olan kanunun otuz maddelik temel bir kanuna dönüştürülmesi çalışması var. E, art, bunlara artı olarak e, koruma işini e, biz e, öncelikle tek taraflı olarak kadın korunuyordu fakat e, şiddeti yapan kişiye de artık psikolojik olarak e, veya e, öfke kontrolü, stres kontrolü adı altında psikolojik tedavi, tedaviler uygulanmakla zorunlu kalınacak. Hem İçişleri Bakanlığı'nda hem Emniyet e, Genel Müdürlüğü'nde hem de Adalet Bakanlığı'nın içerisinde kendi içinde şiddetle mücadele birimleri kurulacak. Şu anda çocuk polis e, çocuk polisi gibi kadına karşı şiddet uygulayan özel birimler e, kurulacak. Onun ötesinde mali desteğe ihtiyacı varsa bakanlık tarafından e, bu mali destek verilecek. En önemlisi de kimlik değiştirme ve yüz değiştirme gibi daha çok kadını e, koruyacak önlemler getirilebiliyor.
Peki bunlar tabii hiç kuşkusuz ki maliyetli işler. Yani E, eskiden tanı koruma programlarından bildiğimiz kimlik yüz değiştirme ya da Amerika'da gördüğümüz e, öfke kontrol e, şey terapileri gibi.
Evet.
Bunların hepsinin tabii Türkiye'de yani altyapısının oluşması da e, herhalde zaman alacak değil mi?
Hem altyapısının oluşması zaman alacak, hem e, tabii bu konuda eğitimin verilmesi, çeşitli birimlerin kullanılması ve bunları uygulamaya getirebilmek, adli e, tarafı var, eğit- eğitimsel tarafı var. Onun ötesinde sosyopsikolojik olarak destek birimlerinin oluşturulması hem zaman alacak hem de maliyet olarak tabii ki devlete ek bir e, bütçe getirecek.
Yani yani şuna mesela mesela ş- şöyle şöyle bir adam düşünelim. Yani hani yarı işsiz ya da işte sosyal güvenlikten yoksun bir işte çalışıyor ee, ve belki de işte ara ara alkol de alıyor. Ee, geçim standartları çok düşük falan, böyle bir işte gecekonduvari bir evde yaşıyor. Ee, karısının yapmış olduğu gündelik işlerin parasıyla belki de hayatını idame ettiriyor ve e, karısını dövüyor. Mesela o bunun hayatının bir rutini, o hayatının normal. Yani işte yemek yerim, su içerim, karımı döverim falan, normal sıradan bir vaka.
Evet.
Sonra siz bu adama diyorsunuz ki öfke kontrol terapilerine gideceksiniz.
Evet.
Bu mesela hani ilk bakışta sanki bize e, bize oturmuyormuş gibi geliyor. Ne dersiniz?
Tabii yani sonuçta şu anda dediğim gibi eğitim amacı zaten bu işin en zor, en çok başarılması gereken noktalardan birisi de bu. Bu yapıda, bu düşüncede, bu kültürde olan bir insanı kolundan tutup da sen psikolojik tedavi göreceksin diye getirtmek gerçekten çok zor. Ama en nihayetinde e, polis kanalıyla veya kontrollü hakimin kararıyla, kontrollü denetim sonucunda bunların e, yapılması gereken, e, yapılması ve bu sonuçtan da kaçınılmayacak gereken konular, gerekirse zorla, gerekirse e, pedagog veya psikolog eşliğinde bunları o noktaya getirmek gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bunu eğitmediğiniz müddetçe e, bunu tabii ki tekerrür edeceği bir aşikar.
Hapsetmek gibi düşünmek lazım. Peki kadın tabii e, dayağa maruz kaldıktan ve kocası ceza aldıktan sonra bile hatta e, korunması da gerekiyor. Bizim e, bununla ilgili görev yapan evlerimiz var galiba ama e, bildiğim kadarıyla süreli misafir ediyorlar kadınları, doğru mu?
Şu anda tabii ki çok çok yetersiz. Yani e, sığınma evleri var. E, devletin veya belediyelerin kurmuş olduğu kadın sığınma evleri var. Genç kız sığınma evleri var.
Ama süreli misafir ediyorlar.
Fakat e, hem süreli misafir ediyorlar hem de mali olarak tabii ki herhangi bir yerden destek almadıkları için çok fazla kadınlara karşı e, koru, koruma görevini yerine getiremiyorlar.
Sonsuza kadar bakmıyor kimse. Mesela onun onun bir çaresi onun bir çaresi yok mudur? Yani bir kadınma sığ, kadın sığınma evi.
Onun çaresi aslında e, yeni kurulacak olan taslakta kadına karşı kadın sığınma evlerinin özellikle devlet kontrolünde açılması artı e, mali destek verilebilmesi, şiddet gören kadına hem sığınma evine hem şiddet gören kadına mali destek verilmesi ve bu kurumların ayakta tutulması bakanlık kanalıyla olacağı için şu anda bu taslak daha çok umut verici gibi geliyor bana.
Peki mesela bu da yine çok maliyetli bir iş midir? E, yapılabil, yapılması e, zaman mı alır?
Yapılması zorunlu. Kaldı ki bizim anayasamızda biliyorsunuz devletin sosyal devlet olma ilkesi gereğince aileyi koruması, kadını koruması, çocuğu koruması e, temel bir ödevi olduğu için e, bunların da ek bir maliyet getirse dahi aileyi koruma kanunu çerçevesinde bunları yapmak e, devletin asli görevler arasında.
Peki. E, Bir e, işte sığınma e, evi, e, aynı zamanda tabii e, öfkeli kocaların da hedefi.
Evet.
Hiç şüphesiz ki yani e, çoğunun zaten yerinin bilinmediğini düşünüyoruz ama e, yani işte öyle haberler geliyor ki Türkiye'nin dört bir tarafından İstanbul'dan Ardahan'a kadar eski karısını takip eden e, manyaklar var.
Hı hı. Evet.
Yani sonuçta kendi memleketinde bir sığınma evindeki karısını mı bulamayacak? Oradaki güvenlik e, ve oradaki yine tabii barınma koşulları aynı zamanda ve birden çok kadının aynı anda e, misafir edildiği bir evin e, kendi sosyal pozisyonu, bütün bunlar da tabii tartışma konusu değil mi?
Tabii ki suça iten e, nedenleri tamamen siz yani bütün yolları kapatamazsınız. En nihayetinde bunlar gerçekleşecekse ve e, bütün bunlara rağmen e, kadına karşı şiddet uygulayacaksa veya zarar verecekse e, bu engelleri aşarak da kadına zarar verebilir. Ama şu anda hiç korumasız olan bir kadını en nihayetinde devletin hazırlamış olduğu taslak çerçevesinde bir e, yer açıyorsunuz, bir kapı açıyorsunuz. Yani kadın en çok e, burada şiddet gördüğü eve dönmek zorunda kaldığı için ölümlerle, e, yaralanmalarla sonuçlanan vakaları sığınma evleri sayesinde bir nebze de olsa azaltacaksınız. Kadının en nihayetinde ikinci bir adresi, ikinci bir kapısı olmuş olacak.
Ama işte bir, bir süre sonra bir süre sonra artık iş buluyor, buradan git diyorlar.
Evet.
Yani o, o mesela hani e, yürek burkan bir, bir, bir durum.
Yani şu anda e, böyle bir git diye bir şey olmayacak tabii ki ama yani dediğim gibi e, hazırlanan taslak çerçevesi içerisinde kadına ikinci bir adres edinebilme ve onun güvencesini de bakanlık, bakanlık aracılığıyla devlet garantisi altında olması büyük bir umut diye bakıyorum ben açıkçası.
Bu arada tabii çocuklar da hırpalanıyor değil mi?
En çok zaten zarar gören e, ve psikolojisi etkilenen çocuklar.
Yani mesela şimdi ben şeyi düşünüyorum. Öfke şey nedir o? İşte kimlik değiştirme programını düşünüyorum.
Evet.
Hani annenin kimliğini değiştirdin vesaire, hani her şeyi yaptın fakat e, velayeti annede olan bir e, çocuğun e, nesini değiştirebilirsin ki? Yani anneyi belki e, rasyonel zekada bilinçlendirdin. E, ona her, her yerde e, eski hayatını hiç söz etmemesini söyledin ama işte dokuz on yaşındaki bir çocuğu ne, ne kadar tembihleyebilirsiniz ki? Yani çocuk çocuk her halükarda.
Yani bunlar aslında bir film şeridi gibi veya işte Amerika'daki tanık koruma programı gibi gelse de en nihayetinde kocanın yöneldiği kişi kadın. Kadını siz koruyabilirseniz çocuğuna çok fazla zarar vermiyor. Tabii ki çocuk psikolojik olarak etkileniyor ama yani bunun haricinde çocukla babası arasındaki e, bağı da siz koparamazsınız, hukuken de koparamazsınız. En nihayetinde şiddetin hedefi olan kadını koruyorsunuz çocuktan ziyade. Dolayısıyla e, başka çaresi yok. Yani aradaki soy bağını siz nasıl engelleyebilirsiniz ki? En nihayetinde kadını biz burada hedef alıyoruz, kadını koruyoruz.
Evet ve bu e, taslağın da başarıya ulaşabileceği Kanaatindesiniz.
Biraz daha umutluyum tabii ki, yani şu andaki mevcut mevzuat gereği veya işte dediğimiz gibi münferit olayları biraz daha azaltacağına inanıyorum. Keşke hiç olmasa ama suç, suç işlemeden veya kadının e, dövülmediği bir ülkeyi hepimizin özlemi. Fakat e, münferit olayların daha daha çok azalacağını e, umut ediyoruz.
Avukat Sevda Şahin, çok teşekkür ederim efendim, geldiniz.
Ben çok teşekkür ediyorum duyarlı haberlere imza attığınız için.
Değerlendirmeler için sağ olun. Sağ olun, ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık. Çok kısa bir ara, çok kısa aradan sonra yeniden karşınızdayız. Bizden ayrılmayın.